Değerli kardeşlerim, Rabbimizin bizleri burada cem etmesi mübarek olsun, hayırlara vesile olsun inşallah. Bugün belki de benden birkaç gün önce bir dergide çizilen karikatür üzerine bir hutbe bekliyorsunuz. Evet, ben o şeye kısmen birkaç cümleyle değineceğim. Ama ben size daha önce bir söz vermiştim. Demiştim ki bu hani İran, İsrail arasında çatışmalar oldu. Ben bu meseleye de değineceğim demiştim. Bugün ben sizlere bu meselenin de içinde olduğu ama asıl meselemiz olan Gazze üzerinden bir hutbe okuyacağım. Çünkü bana göre dünyada şu an Gazze'de olan bitenden daha önemli bir şey yok. Bu kürsünün müdavimleri olan sizler bilirsiniz ki biz Allah'a söz vermiştik. Hiçbir zaman Gazze'yi unutmayacağız diye. Bu yüzden bugünkü hutbemin başlığı yedi Ekim Çöküşün Başlangıcı başlığını taşıyacak inşallah. yedi Ekim çöküşün başlangıcı. Biz hep böyle gördük zaten bu tarihi. Şimdi yedi Ekim denildiği zaman bugün yaşayan insanlar hemen meseleyi anlarlar. Doğrudur. Ama bundan mesela on yıl, on beş, yirmi yıl sonra birisi yedi Ekim dediğinde muhtemelen o gün belli bir yaş aralığında olan hiç kimse ne demek o yedi Ekim diyerek bunu anlamadığını ortaya koyacak. O yüzden bizler bu başlığın ne ifade ettiğini hemen bir iki cümleyle söyleyip meseleye gireceğiz. yedi Ekim iki bin yirmi üç çöküşün başlangıcı. İsrail'in ve onu destekleyen Batı medeniyetinin bileşenlerinin çöküşü diye anlıyorum ben.
Bu süreç devam ediyor. Niye önemli orası? Bana göre Gazze yirmi birinci yüzyılın Hira'sı. Nasıl ki cahiliye döneminde Resulullah Aleyhisselam Hira'da iken orada bir ışık ortaya çıktı ve dünyaya yayıldı ve hala yayılmaya devam ediyorsa Allah vahyetti, oradan vahyetti. İnanın bugün de Rabbimiz Gazze'den, Gazze Hira'sından bir ışık vahyediyor. O ışık en çok da ışığı söndürmeye çalışanların evlerinde ve yurtlarında yayılıyor. Zalimler onu söndürmeye çalışsalar da. Geçenlerde bir on on iki günlük bir karşılıklı atışma izledik. O bir kesitti. Gazze süreci devam ediyor. yedi Ekim süreci devam ediyor. O minnacık bir kesitti. O kesit bile bize çok şey anlattı. Ne anlattı mesela? Anladıklarımı paylaşacağım sizlerle. Hiç İran'ın İran'ın İslam anlayışıyla Hamas'ın İslam anlayışı böyle yan yana getirilebilir mi? Çok zor. Çok zor. Ama Allah yan yana getirdi. İran'dan atılan füzelerle tarihinde hiç olmadığı kadar İsrail tahrip oldu. İsrail imajı yerle bir oldu ve İsrail'in de yıkılabileceği, mağlup edilebileceği, dağıtılabileceği kanaati oluştu yeryüzünde. Hiç Pakistan İsrail'e sesini çıkartmış mıydı şu ana kadar? Hayır, ama Pakistan ne dedi? Elinde nükleer güç var. Bak dedi, ey İsrail, sen nükleer silah kullanırsan ben İran'ın yanındayım, ben de sana kullanırım. Bu insanı derin derin düşündürür muhterem kardeşlerim. İlk defa böyle bir açıklama. Hele Kuzey Kore. Kuzey Kore neresi, Hamas neresi? Adam ne dedi? Ben İran'ın yanındayım.
Elinde nükleer güç var adamın. Bu öyle basit bir söz değil. Caydırıcı güç var. Ben İran'ın yanındayım. Aslında İran'ın yanındayım demek, İsrail'e karşıyım, Hamas'ın yanındayım söyleminin dolaylı bir ifadesidir. Allah kimleri ne vesileyle yan yana getirdi, kimleri kimlere destek yaptı. Bunu iyi görün. O yüzden okuduğum ayet çok düşündürücü. Az önce okudum, tekrar okuyayım, manasını vereyim. Enfal suresinin on yedi ve on sekizinci ayeti. Bu Bedir Savaşı üzerine inmiş, bağlamı öyle. Müslümanlar çok azınlıktı, kafirler çok güçlüydü. Ama Allah'ın yardımıyla Müslümanlar müthiş bir zafer kazandılar Bedir'de, değil mi? Felem tektuluhum. Ey Muhammed, sen onları öldürmedin veya ey Müslümanlar, ey o gün savaşan Müslümanlar, öldürürken siz öldürmediniz onları. Velakinnallâhe gatelehum. Lakin onları Allah öldürdü. Ve mâ rameyte iz rameyte. Attığın zaman sen atmadın. Velakinnallâhe rame. Lakin Allah attı. Ne demek bu ya? Haşa, Allah yeryüzüne indi. Müminler siz geri durun dedi. Tek başına onlarla savaştı, attı, vurdu. Öyle mi yaptı? Yo. Cunudan lem teravhe. Görmediğiniz ordular. Ayetlerde bunlar geçiyor. Biz her şeyi, biz müminler her şeyi gördüklerimiz üzerinden hesaplamayız. Görünenin ötesinde başka metafizik hesaplar vardır. Batı bunu anlamaz. Tamam mı? Seküler kafalar, Allahsız kafalar bunu anlamaz. Şu anda bile bir İngiliz'in ifadesiyle Filistin'de diyor, görünmeyen askerler var, ordular var. Evet, yazılan yazılarda buna benzer şeyler ifade ediliyor. Bugün bile ifade ediliyor. Hem de onlar tarafından. Attığın zaman sen atmadın. O yüzden ben meseleyi böyle hani millet oturdu tartıştı. Bak gördün mü İran ne yaptı işte şu. Ya bırakın şimdi bunları. Ben bütün meseleye şu ayet çerçevesinde bakıyorum. Öldürdüğün zaman sen öldürmedin, lakin Allah öldürdü. Attığın zaman sen atmadın, lakin Allah attı. Tamam mı? Bütün mesele derdin ne, davan ne? Allah'sa gam yok. Tamam mı? Her şeyin kontrolü Allah'ın elinde.
Her şeyin ipi Allah'ın elinde. Kim derdi ki bir gün dünyanın deli dediği, gülüp geçtiğimiz Kuzey Kore Devlet Başkanı dolaylı olarak kullandığı cümlede İsrail'in karşısında olacağım filan. Her şey Allah'ın elinde bak. Bütün mesele şu. Biz gerçekten Allah'ın emrinde miyiz? İşte İstanbul'da değineceğim dedim. İşte karikatür yapmışlar. İşte bilmem bir şeyler. İşte tamam bak tepkimizi gösterelim. Resulullah'ı, Allah'ın elçilerini işte alaya almışlar. Onların işi gücü bu zaten. Kafirlerin işi gücü bu. Tamam. Tepkilerimizi gösterelim bak. Bunu yanlış anlamayın. Tepkisiz kalmayalım. Ama ama şu soruyu da sormadan geçmeyelim. Şu şekilde bir karikatür çizerek hareket edenler mi Allah'a, peygamberine hakaret ediyorlar? Yoksa Allah peygamber ben de Müslümanım dedikleri halde her türlü günahları işleyebilen insanlar mı Allah'a ve peygambere hakaret ediyorlar? Bu soruyu da sormadan geçmeyelim. Kendimize bakalım yani. Kendimize bakalım. Orada imanın şahitliğini yapıyor. Bak, az önce bir cümle kullandım. Bunu söndürmeye çalışıyorlar. Bana göre hani Hira dedim ya, günümüzün Hira'sı, oradan bir ışık, iman ışığı yayılıyor. En çok da ışığı söndürenlerin evlerinde parlıyor. Batı'da insanlar cayır cayır Müslüman oluyorlar. Allah'ım o Gazze'li annelerin imanından bize de ver diyorlar. Tamam mı? Bir Gazze'li kardeşimiz, ya diyor siz bize üzülüyorsunuz. Ya kusura bakmayın ama oturun kendinize üzülün diyor. Oturun kendinize üzülün. Dosdoğru bir laf ediyorsun, konuşuyorsun. Evet, güzel, çok güzel. Eğer Gazze'de olup bitenler, onlar orada imanın şahitliğini çağa örneklerken, ben Müslümanım diyerek bulunduğum yerde imanın şahitliğini sergileyemiyorsam, Gazze bana bir şey anlatmıyor demektir. Gazze çok şey anlatıyor. Anlatmaya da devam edecek. Gazze bir süreçtir. Bu süreç ne kadar devam eder bilemem. Bilemem ama kesinlikle inandığım şey şu.
Şu ana kadar İsrail'in hayatında hiç olmayan bir kırılma yaşandı. Az önce dedim ki ilk defa korkuya kapıldılar. O korku eşiği yakalandı. İlk defa İsrailliler korkuya kapıldılar. Hani dünyanın Yahudiler için en güvenli bölgesiydi değil mi? Dünyanın her tarafından topluyorlardı Yahudileri oraya. Fakat gelinen noktada İsrail hiç bu kadar yara almadı, hiç bu kadar tahrip olmamıştı, hiç bu kadar oradaki Yahudiler İsrail'i terk etmeye kalkışmamışlardı. Çoğu, bir kısmı çifte vatandaş, pasaportları var. En başta onlar kaçıyorlar. Bu saatten sonra hiç kimse dünyanın şurasındaki burasındaki Yahudileri ikna ederek gel İsrail'de devletimizi büyütelim, orası güvenli bir yer diye onları ikna edemeyecek. Edemeyecekler ve tam tersine İsrail erime noktasına gelmiştir. Yavaş yavaş eriyor, eriyor. Bu süreç bana Kur'an-ı Kerim'deki bir ayeti hatırlattı. Rabbimiz <clears throat> Rabbimiz Nahl suresinin kırk yedinci ayetini okursak orada bir ayetin son kısmı, işte orada Allah'ın o işte zalimleri, kafirleri yere geçirmesinden emin mi oldunuz filan. Hani o tür helaktan bahsediyor. Ayetin sonu çok dikkat çekici. Ev ye'huzehum ale tehavvufin. Tehavvuf. Arapça bilen kardeşlerimiz bilirler. Tehavvuf demek hem korkutmak anlamına geliyor hem de tedrici olarak yavaş yavaş azar azar eksiltmek. Ne demek bu? Ey zalimler! Allah'ın sizi yeryüzünde korkuya düşürerek azar azar eksilterek tüketmeyeceğinden, dağıtmayacağından ve helak etmeyeceğinden emin misiniz? Allah bize bunu gösteriyor. Gösteriyor. Filistin'deki Müslüman kardeşlerimiz direndikçe bunların kalplerine korku giriyor. Girmiş zaten. Aslında bu çok önemli bir şey. İlk defa İsrail'de yaşayanların kalplerine korku girdi. Evet, gerçekten girdi.
Hiç bu kadar tahrip olmamışlardı. Ve bu devam edecek. Bu bir başlangıç. Bu devam edecek yani. Ve gittikleri yerlerde rahat etmeyecekler. Bunlar katliamcı, soykırımcı, bunlar bebek katili şeklinde anılacak. Gittikleri yerlerde onların yaşamları daha kötü olacak. Yeryüzüne dağılacaklar. Nasıl böyle konuşuyoruz? Niye? Rabbimiz kitabında buyuruyor ki İbrahim suresinde وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Allah'ı zalimlerin yaptıklarından haberi yok zannetme. Gafil, görmüyor zannetme. Peki ya Rabbim niye şu ana kadar müdahale etmedin? Bize o bizi sevindirecek şeyleri niye göstermedin? İnnemâ yuakhiruhum liyevmin teşhasu fîhil ebsâr. Allah o zalimleri korkudan gözlerin fal taşı gibi açılacağı, donup kalacağı bir güne erteliyor. O gün ne zaman bilmiyorum. Ama Rabbimizin kitabından tarih de buna şahitlik ediyor, sünnetullah buna şahitlik ediyor. Hiçbir zaman Allah insanlık tarihinde zalimlere sonuna kadar fırsat vermemiştir. Bunu da Allah'ın kitabından okuyoruz. Nisa suresinden bir ayet. Evet, Nisa suresinden yüz kırk bir olduğunu hatırlıyorum. Hemen okuyayım size. وَلَنْ يَجْعَلَ اللّٰهُ لِلْكَافِر۪ينَ عَلَى الْمُؤْمِن۪ينَ سَب۪يلًا. Evet, Nisa yüz kırk bir. Allah kesinlikle müminlerin aleyhine kafirlere bir yol vermeyecektir. Yani bir süreç yaşatır Allah bize. Ara ara zalimlere fırsat verir. Değil mi? Niye fırsat verir? İşte ben de iman ettim diye geçinenlerin, çok özür dilerim, ne mal oldukları ortaya çıksın diye. Şimdi ben Rabbime diyorum ki, Rabbim sen niye müdahale etmiyorsun? Zalimlere fırsat veriyorsun. Bak çocuklar ölüyor, kadınlar, şunlar bunlar. Allah bana diyor ki kulum, Senin gibilerin ne mal olduğu ortaya çıksın diye ben zalimlere fırsat veriyorum. Evet, haklısın ya Rabbim, doğru. Bu iman işi bir laf işi değil. İman edenleri ben testlerden geçireceğim diyor, değil mi? İmtihanlardan al sana imtihan işte. Hiç şöyle bir şeyi düşünebiliyor muyuz? Yarın amel defterlerimiz ahirette önümüze konulacak ya. Konuldu, biz sayfalara bakıyoruz. Sayfanın bir yerinde şöyle yazıyor. Mesela benim amel defterimin sayfa, bir sayfasında şöyle yazıyor. Sen Gazze'de katliam yaptın. Bu ne ya? Ya Rabbim kurban olayım, ben Gazze'yi bile görmüş değilim. Ama sen diyorsun ki burada sen Gazze'de katliam yaptın. Kulum, o süreçte onlar mallarını ucuzlatırken sen menfaatini dininin benim önüme geçirerek onların ucuz mallarını alarak bulunduğun, yaşadığın yerden onlara mermi göndermiyor muydun? Evet ya Rabbim, haklısın. Haklısın. Ya hiç Gazze'yi görmeyenlerin amel defterlerinde sen Gazze'de katliam yapıyordun yazısını görürseniz şaşmayın yani. İman etmek bir bilinçtir. Ne yaptığının farkında olmaktır. Ne yapabiliyorsak, ne yapabiliyorsak. Yemin ediyorum böyle sokaklara, caddelere çıkıp da kahrolsun zalimler işte, e, işte dergi karikatürde verdiğimiz tepkiler gibi. Hani bak tepki vermeyelim demiyorum, tekrar ediyorum. Ama bizim kafirlere vereceğimiz en büyük tepki ne biliyor musunuz? Bulunduğumuz yerde imanın şahitliğini yapmak. Onların gözlerinin içine baka baka. En büyük tepki imanın somut örnekliğini sergilemek. Tıpkı Filistin'deki o kardeşlerimizin yaptıkları gibi. Rabbim onların ayaklarını sabit kıl. Onların direnişlerini artır ki öbür taraf bunların direnişi arttıkça çözülmeye devam etsin. Evet, biz bunu yaşıyoruz yani. Düşünebiliyor musunuz? Mesela Ashab-ı Kehf. Bir avuç insan değil mi? Tıpkı bugünkü işte bir avuç insan olduğu gibi. Bak ne kadar da benziyor. Bir gün yaşadıkları yerde Allah ile beraber yaşama imkanı kalmadı. Bunlar sarayı terk ettiler, mağaraya gittiler. Mağaraya gittiler ya. E tabi sarayda Allahsız yaşanamıyorsa, mağarada yaşanıyorsa sara, e, mağara saraya ne olur? Tercih edilir. İman böyle bir şey yani.
Allah onları ne yaptı? O günkü Roma ordusundan korudu mu? Uyuttu. Kimseye yaklaştırmadı. Aradan kaç sene geçti? üç yüz dokuz yıl. Uyandıklarında ne oldu? Vay be! Bundan şu kadar zaman önce uğruna kıyam ettiğimiz değerler topluma hakim olmuş, bizi öldürmeye kalkanların yerinde yerler esiyor. Allah bunu gösterdi mi? Mağaradan uyandıklarında. Şunu söyleyeceğim. Belki de bir gün o kardeşlerimiz o Gazze'nin altındaki tünellerden çıktıklarında bir bakacaklar ki kendilerini öldürmeye çalışan, yok etmeye çalışan o güruh, o güçler yok, yerinde yerler esiyor. Allah bunu gösterir mi? Bal gibi gösterebilir isterse. Zaten göstermiş. Ve inanıyorum bir gün Hazreti Musa ve ona inananları öldürmeye çalışanlar nasıl ki o gün inananlar için açılan yol, inananlar için kurtuluş yolu olduysa ve kendileri için de onları öldürmek için, arkalarından gelenler için bir mezar olduysa, o denizde boğuldularsa, bugünkü zalimler Gazze'li insanların, kardeşlerimizin gözyaşlarında ve kanlarında boğulacaklar. Buna inanıyorum yani ben. Allah bize bunu gösterecek ve o gün, o gün dünyadaki bütün müminler ve insanlar sevinecekler. Sadece müminler değil. Bugün belki mümin olmadığı halde İsrail'i, zalimleri telin eden ama gerçekten insanlığını takınanlar da sevinecekler o gün. Tıpkı Rum suresinde Rabbimizin dediği gibi. Çok asimetrik iki güç. İran ve Bizans anlatıyor değil mi Rum suresinde? Ya İranlılar ehli kitabı yenmiş. Ya nasıl olur diyorlar, bunlar ehli kitap, bunlar güya iman etmiş, Allah'a bağlı, ötekiler ateşperest. Allah diyor ki birkaç yıl içerisinde ehli kitap onları yenecek. O günün şartlarında öyle asimetrik bir durum varmış ki tarih kitapları anlatıyor. Ya mümkün değil ya. Adama gülerler yani birkaç yıl içerisinde ehli kitap e, İranlıları yenecek denildiği zaman adama gülerler yani. Bu kadar asimetrik bir şey var, fark var. Ne oldu? Ne olmuş? Yenmiş mi? Evet. Bugün bir asimetrik güçten bahsediyoruz değil mi? Bir avuç insan. Karşıda kim var? Dünyanın en zalim, en güçlü kimseleri. Bizden daha güçlü yok diyen insanlar var karşıda. Bu kadar asimetrik.
Her şeyi görünenler üzerinden hesap edenler bunu anlayamazlar. Bu maçın sonucu şöyle bitecek derler. İşte yedi Ekim'de kalkışanlar, atağa kalkanlar kendilerini ateşe attı diyenler bir gün utanacaklar. Allah onları utandıracak. Ben inanıyorum yani. Ama ne zaman bilmem. Ben görür müyüm bilmem yani. Çünkü medeniyetlerin, devletlerin çöküşü, toplumların çöküşü öyle üç günde, beş günde, bir iki ayda olacak bir şey değil. Ama ben buna inanıyorum. Evet. Gazze'den bir ışık çıktı diyor dedim, değil mi? Ne kadar para harcarsak harcayalım, ne yaparsak yapalım, ne kadar filmler, kitaplar yazdırırsak, çevirirsek çevirelim, hiçbir şeyle dünyadaki anti-emperyalist duyguları, zalimlere olan bu duyguları biz bu kadar güçlü bir şekilde oluşturamazdık. Ama yedi Ekim süreci bunu çok net bir şekilde ortaya koydu. Tamam. Müslümanlar denildiği zaman oluşturdukları o çok kötü algıları ne yaparsak yapalım biz silemezdik. Ama ne yaptı? Oradaki bir avuç Müslüman ortaya koydukları imani davranışlarıyla siliverdi. Siliverdi. Bunlar az kazanç mı ya? Biz sadece orada yıkılan evlere bakıyoruz. Bilmem işte ölen insanlara bakıyoruz. Oradan bir sonuca varıyoruz. Bu kafirlerin biz yaptıkları hesap ya. Biz şu kadar öldürdük, şu kadar yıktık. Ya iman eden insanlar için iki güzellikten biri söz konusu değil mi? Ya aslanlar gibi savaşırsın, gazi olursun, şanlı şerefli yaşamaya devam edersin ya da mümince, Müslümanca savaşırsın, ölürsün, Rabbimin katında ebedi sonsuz vaadine ulaşırsın ya. Bunu başkaları anlamaz. Evet. Ve sonuna geliyorum. İbrahim suresinin kırk dördüncü ayetinde Rabbim yine zalimlerden bahsederek onların şöyle söylediğini ifade eder. Evelem tekunu eksamtum min qablu ma lekum min zeval. Ey zalimler! Hani siz bir zamanlar yemin etmiştiniz. Bize zeval yoktur. Yani bize bir şey olmaz. Bize kimse bir şey yapamaz demiştiniz. Bak ne oldu? Hiç tarihinizde bu kadar kırılıp dökülmemiştiniz değil mi? Bak terk ediyorsunuz. Geçen Kıbrıs'ta bir tanesi diyor, bir günde yüz yirmi tane yat geldi diyor. Kaçmışlar İsrail'den. Serbest bıraksalar belki birçoğu kaçacak.
Eriyor. Bu saatten sonra ne olacak? Dünyanın her tarafına dağılacaklar onlar. Ama biraz uzun sürebilir. Rabbimiz buna benzer bir olayı Haşr suresinde Nadir oğulları olayını anlatırken o kadar güçlü ki bunlar. Müslümanlar kuşatmışlar. Vallahi yapılacak bir şey yok. Bekliyorlar. فَآتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ حَيْثُ لَمْ يَحْتَسِبُوا. Allah onlara hiç beklemedikleri yerden geldi. Nasıl geldi? Ve gazefe fî kulûbihim'r ru'b. Allah onların kalplerine korku saldı. Ya kalbinize korku dolduysa orada duramazsınız zaten. Duramamışlar. Çekip gitmişler, dağılmışlar Medine'den. Allah, bak burası çok önemli bir eşik. İlk defa İsraillerin kalplerine Allah korku düşürdü. İlk defa İsrail'i terk etmeye başladılar. İlk defa bu kadar tahrip oldu. Bu müthiş bir kırılma eşiğidir. Mübarek olsun. Ve son söz. Kardeşlerim, bunları anlatırken böyle hani dünyada olup bitenlere bakarak, işte zalimlerin yaptıklarına bakıp lanet olsun, kahrolsun filan naraları atıp, güzel yapanlara da işte helal olsun gördün mü ne yaptılar deyip de oturduğumuz yerden bir seyirci olarak hayatımızı geçirmek gerçekten eğer bunu yaparsak çok yazık ederiz kendimize. Dediğim gibi onlar orada imanın şahitliğini yaparken her birimiz bulunduğumuz yerde imanın şahitliğini yapıyorsak biz ve onlar bir ümmeti teşkil ediyoruz demektir. Gerisini boş verin. Tamam mı? Yeryüzünde kim bulunduğu yerde imanın şahitliğini yapıyorsa onlar bir ümmettir. Birbirlerini tanımasalar da gerisi, gerisi boş verin. Rabbim bizi hakikaten imanın şahitliğini yapan kullarından eylesin. Kendisine kavuştuğumuz gün ikram ettiği, affettiği, merhamet ettiği kullarından eylesin bizleri. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahi melikil